Arkadaşlar merhaba herkese tekrar. Yeni bir motosiklet aldım. Az önce. Regal Raptor Daytona iki yüz elli, bu V Twin olan hava soğutmalı modeli. D D iki yüz elli W görebilirsiniz burada. Biraz bahsetmek istiyorum, bir ön inceleme gibi olsun. Ee, motosikleti gördüğüm anda almam gerektiğini düşündüm. Çünkü çok güzel ve büyük bir motosiklet. Çok şık duruyor. Çok old school duruyor daha doğrusu. Çok böyle eski bir tarz. Tabii malzeme kalitesi falan ona göre, yani böyle müthiş şeyler beklememek lazım. İşte komple L E D aydınlatmalar var. Ön far L E D, sinyaller L E D, arka sinyaller L E D. Ters süspansiyonlar var. Neymiş markası? Yuan. Ters maşa ön süspansiyonlar var Yuan. Ee, çok fazla krom ve krom görünümlü plastik e, detayı var. Açma kapamasını buradan yapıyorsunuz. Bir anahtarı var. Ee, buraya anahtarı oturtturup şu şekilde, şöyle oturtturamadım. Şöyle kapalı vaziyete getirdiğinizde hiçbir şekilde açılmıyor. Açıyorsunuz. Açık vaziyete getirdiğinizde artık elektrik var motorda. Tekrar takmanıza gerek yok. Bunu cebinize atıyorsunuz. Anahtarsız çalıştırma diyebiliriz. Deposu burada. Yine elinizde kalmayan bir depo var artık. Elde kalan çok da fazla bir depo yok açıkçası. Ee, sele konforu çok güzel. Çok rahat, oturdukça da yumuşuyor. İnanılmaz kalın bir süngeri var. Ee, artçı selesi de öyle. Bakarsanız böyle resmen gömülüyor elim. Ee, çok rahat bir e, sisi var dedikleri bir sırt dayanağı var. O da öyle. Buralar gerçek krom kaplama. Şunlar plastik. Şu orijinal e, krom kaplama. Bu plastik, bu plastik, şuralar demir. Metal daha doğrusu. Egzozlar metal. Bu arka fren, ee, ne denir ona? Dağıtıcısı, hidrolik fren kutusu burada.
Egzozlar çok güzel. Birazdan sesini dinletirim. C B S var. A B S yok. E, çift e, fren kaliperi var arkada. Tutuşu bir hayli iyi aslında. İşte çelik fren hortumları var. Önde tek disk bu model. Dediğim gibi önde de arkada da A B S yok. Ondan sonra güzel debriyajı falan yumuşacık. Kütüklere baktığınızda uzun kısa dörtlü flaşör, sinyal, korna, selektör burada. Burada bir eko modu var. Ne işe yaradığını <laughs> bilmiyorum, henüz çözemedim. Burada bir e, kill switch var. E, farları açıp kapatacağınız bir modül ve e, marş. Baktığınızda burası da metal. Evet. <clears throat> Gayet güzel duruyor. Duruşu çok güzel. Sesi çok güzel motosikletin. Ee, on yedi beygir olması lazım. on beş Newton metre tork, on yedi beygir. Ama olduğundan çok daha kuvvetliymiş gibi bir izlenim var. Ben çok beğendim açıkçası. Lastikler C S T marka doksan doksan yirmi bir. Önler yüz altmış seksen on altıda arka lastikler. Çok kalın bir lastiği var arkada. Yine C S T marka. Şu an daha on kilometrede olduğu için lastiklerle ilgili bir yorum yapamayacağım. Ee, alışmak lazım. Gidona alışmak lazım. Bu tarz bir e, cruiser gidonuna alışmak lazım. Ben hiç kullanmamıştım daha önce ve biraz zorlandım açıkçası kullanırken. E, süspansiyon, arka süspansiyon çok sert şu an. E, internetten gördüğüm kadarıyla koltuğun altında tek şekilde. Bunu da e, yumuşatılabiliyor. Ayarlı olduğunu biliyorum. Sonrasında kullanımla ilgili söyleyeceğim, alışmak lazım. Çok büyük bir motor. Trafikte e, saygı görüyor. İnsanlar Regal Raptor olduğunu şurayı okumadan <laughs> bilemiyorlar. Genelde e, Harley zannediliyor anladığım kadarıyla. E, orasında şurası biraz yamuk gibi geldi.
Söyleyeceklerim bu kadar. Detaylandırma, e, detaylandırırız ilerleyen zamanlarda. İsterseniz bir çalıştırayım. Bir sesine bakalım. Şimdi buradan açıyoruz. Ekran geldi. on kilometrede. Ekranda sadece bir devir saati, kilometre göstergesi ve vites göstergesi var. E, boşta olduğunu gösteriyor ve diğer lambalar var. Onun dışında herhangi bir gösterge yok. Oda var, trip var. Trip'i buradan e, üç kez, pardon iki kez e, selektör yaptığınızda trip'e geçiyor durduğu yerde. E, şu an geç, evet şu an geçti. sekiz nokta altı kilometre olmuş. Üç kere bastığınızda sıfırlanıyor demişlerdi. Evet, sıfırlandı. İki kere bastığınızda tekrar odaya geçiyor. Evet. Ha, yan, yan sehpadayken çalışmıyor. Switch var, yan sehpadayken çalışmıyor. Sesi de böyle. Tabii gidonun yapısından dolayı rölantide bir miktar titreşim var. Ee, peglerde de bir titreşim hissettim açıkçası yoldayken. Ama e, boyası ve desenleri ve krom aksamları gayet güzel. Hoş detayları var. Bakalım kullanalım, sonrasında detayları paylaşacağım sizinle. Teşekkürler.